Bu paragrafta sözü edilen kişi için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş. En çok hangi şairleri seversin diye sorulduğunda bir sürü şair var diyorum. En çok sevdiğim, biraz sevdiğim, daha az sevdiğim. En çok sevdiğim dediğim zaman 20 tane şair sayabilirim. Ama en çok hangisini seviyorsun diye sorulduğunda Cemal Süreyya'yı şundan seviyorum, Turgut Uyar'ı bundan, Sezai Karakoç'u ve Ece Ayhan'ı bundan seviyorum derim. Hepsini özelliklerinden dolayı seviyorum demiş. Cevap şıklarına baktığımızda her şairi belli özelliklerinden ötürü sevmektedir diyoruz. Cevabımız E seçeneği. Bu sözleri söyleyen biri için aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Kendimi bildim bileli okurum. Gözümü kütüphanede açtım desem yalan olmaz. Şanslı bir insanım. Okuyan anne ve babayı gören, kütüphanesi olan bir evde büyüdüm. İlkokulu bitirip de ortaokula başladığımda yaşıma göre babamın tasniflediği, babamın okuyup da özet çıkartmamı istediği kitaplar bana hep yol göstermiş, işaret fişeği olmuştur. Babasının okuma alışkanlığı kazandırma çalışmaları yazarlık hayatının başlangıcıdır, işaret fişeğidir diyoruz. Yetiştiği ortamın kitabı olan ilgisi onu etkilemiştir. O kitaplar şimdi benim kütüphanemde. Hayli geç bir yaşta yazmaya başladıktan sonra onları tekrar tekrar okumaktayım. Yazmaya, okumaya oranla epey geç başlamıştır diyoruz. Okuduğu eski kitaplar bir insana yazmaya başladıktan sonra okuduğunda başka anlamlar katıyor demiş. Yazmaya başlamadan önce ve başladıktan sonra okunan aynı kitabın farklı etki oluşturduğuna inanmaktadır diyoruz. Olmayan şıkkımız A seçeneği. Bu paragraftan aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyoruz. Şeyh Galip hele Hüsnü Aşk'ta sırrını Mesnevi'den alıyor. Yani Hüsnü Aşk Mevlana'nın Mesnevisinden etkilenerek yazılmış. Gel gelelim söyleyişte yeni bir tarz gözettiğini belirtiyordu. Şeyh Galip söyleyişte yeni bir tarz geliştirmiştir diyoruz. O yeni tarzın kendisiyle başladığını ve kendisiyle sona erdiğini, sanat eserinin daima biricik olduğunu Şeyh Galip Hüsnü Aşk'ın biricik eser olduğunu vurgulamaktadır. Zaten başka türlü olamayacağını vurgulayarak şairin bu sezgisi bence yenilik edebiyatımızın ilk adımı, yenilik edebiyatımızın ilk adımını atmıştır diyoruz Şeyh Galip. Şeyh Galip şiirlerini sadece sezgiyle yazan bir şairdir. Böyle bir cevap yok. Cevabımız E seçeneği. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Halı desinatörlüğü bölümü mezunu sanatçının resim aşkı köyün duvarlarına kadar taştı. Resmi aşk derecesinde sevdiğine ulaşabilir. Sanatçının eğitim durumuna halı desinatörlüğü bölümü mezunu dediği için ilkokuldan bu yana defter ve kitaplarına resimler çizen, daha sonra evindeki sandalyelerde çiçek açtıran sanatçı sandalyelere sığmayınca köyün duvarlarını ve elektrik direklerini boyamaya başladı. Kısa sürede köydeki sakinler tarafından kendi evlerine de çizim yapması istenince köy sanatçının çizimlerinden geçilmez oldu. Sosyal medyada paylaşım rekorları kıran kadın sanatçı meşhur olduğundan habersiz duvarları fırçalarıyla dokunmaya devam ediyor. Çobanlıkla da uğraşan sanatçı bir yandan çiftçilik, bir yandan da ev işlerini yapıyor. Yani değişik mesleklerle de uğraşıyor diyebiliriz. Resmin kendisi için büyük bir aşk olduğunu vurgulayan sanatçı kendisiyle yapılan bir söyleşide önce küçük desenler çizdim, sonra büyük boyutta desenler çalışmaya başladım. İlk başta yadırgayarak bakanlar şimdi duvardaki çizimlerden çok memnun ifadelerini kullandı. Önceleri yadırgandığına da ulaşılabilir, köy sakinleri tarafından sevildiğine değinilmemiştir diyoruz. Cevabımız D seçeneği.